Küçük bir kasabanın hayvanat bahçesine bir çita getirildi. Hayvanat bahçesi çalışanlarına yeni bir odaya giren hayvanın onu dolaşmaması ve hemen uzanması garip göründü. Ve hayvan sabah kalkmayı reddettiğinde ve kasedeki yiyeceğe dokunmadığında insanlar hemen veterineri aradılar. Hayvanın ağır nefesini duyan doktor, nakliye sırasında onun üşütmüş ve zatürreye yakalanmış olabileceğini söyledi. Çitaya acilen ilaç verilmesi gerekiyordu. Ancak bunu yapmak kolay değildi. Çünkü hayvan ne yiyeceğe ne de suya dokunuyordu. Lux olarak adlandırılan çita çok kilo vermiş, saçları matlaşmış ve gözleri kızarmıştı. Çita ayağa kalkmaya çalıştığında pençeleri hemen titremeye başlıyordu. Tüm çalışanlar hayvan için endişeliydi. Ancak Olga adında bir kadın özellikle endişeleniyordu. Hayvanın ölebileceğini anlayarak onu elle beslemenin iyi olabileceği fikrini dile getirdi. Hayvanat bahçesi çalışanları bu fikri onaylamadı. Çünkü risk çok büyüktü. Sonuçta Lux vahşi bir hayvandı ve davranışları tahmin edilemezdi. Sonra Olga meseleyi kendisi çözmeye karar verdi. Gizlice hücrenin kapısını açtı ve içeri girdi. Bu zaman Lux ona doğru dönmedi bile. Kız bir parça et alıp çitaya götürdüğünde hayvan hafifçe sırıtarak sanki yalnız bırakılmak istediğini gösteriyordu. Bu durumda Olga eti suya daldırdı ve sonra eti tekrar çitaya uzattı. Lux suyu yalamaya başladı ve farkında olmadan etten de bir parça aldı. Daha sonra içini çekti ve arkasını döndü. O anda Olga'nın sevinci sınır tanımıyordu. Kadın biraz durduktan sonra kafesi terk etti ve ilaç için doktora koştu. O artık bundan sonra ne yapacağını biliyordu. Olga suya bandırdığı ete ilaç eklemeye başladı. Çita bu tür yiyecekleri reddetmiyordu ve yakında ilaç etkisini göstermeye başladı bile ve Lux iyileşmeye başladı. Birkaç gün sonra Olga kafese girdiğinde çita ayağa kalkıp onu karşılamaya gitmeye başladı. Kadın hayvanın kafasını okşuyordu ve hayvan bir kedi yavrusu gibi mırlanıyordu. O zamandan Olga her gün serbestçe kafese giriyordu ve çita ayak seslerini duyar duymaz mutlu bir şekilde ona doğru koşuyordu. Olga hayvanın onu beklediğini biliyordu. Ancak ne yazık ki bir sonraki yaz Lux sirke götürüldü. Çita taşıma kafesine yerleştirildiğinde geviş getirmeye ve hırlamaya başladı. Ve bu zamana Olga gözyaşlarını tutamadı. Kadın araba gözden kaybolmuş olsa bile yolda durmaya devam ediyordu. Dört yıl sonra sirk hayvanları filme alınmak üzere hayvanat bahçesine getirilmişlerdi. Olga iki yıl önce ciddi bir hastalıktan sonra kör olan bir çitanın diğer hayvanlarla birlikte geldiğini duydu. Kızın kalbi daha hızlı atmaya başladı ve bu gerçekten Lux olabilir mi diye düşündü. Çita ayrı bir kafesteydi ve Olga sirk çalışanlarından birinin peşinden oraya koştu. Çita insanlara dikkat etmeden yemeğini yiyordu ve Olga sirk çalışanı kadına hayvanı sorduğunda onun sesini duyan Çita yemeği bıraktı ve kadının yönüne döndü. Yırtıcı keskin bir şekilde miyavladığında her şey zaten herkes için açıklığa kavuştu. Olga kafesi açmak için ona doğru koştu ve Lux adını duyan Çita umutsuzca kadına koştu ve başını onun kucağına gömdü. Şaşırtıcı bir şekilde dört yıl sonra uzun zamandır farklı bir isimle anılan kör hayvan bakıcısını tanıdı. Bu olay nezaketin, samimiyetin ve özenin gerçek mucizeler yarattığını bizlere göstermektedir.